Göründüğü gibi.
Hayır, yalan.
<laughs> Attı, şu an attı.
Çekemiyorlar.
Gördük ki kaydı var hepsi.
<laughs> Aşkım neden? <laughs> Ben Buse, yirmi dokuz yaşındayım.
Hmm. Hmm.
Ya aşkım.
Tamam. İzmir'den bahset mesela. Bir daha göremeyeceğin yerlerden.
İzmir'den nasıl? <laughs>
Ben Mert Indere. Şu anda popüler olan bir yarışmanın popüler çiftlerinden biriyiz. Yarışmanın bana en çok kattığı şey yanımda zaten gördüğünüz gibi Afitap yani. Ee,
Çekemiyorlar. <laughs> İzmirlerden kalktım geldim. Aşkımı buldum. Gördüğünüz gibi İzmir'i bir daha rüyamda görecek gibiyim. Şey yapıyor, hadi içinden gelirse götürecek inşallah.
içinden gelirse götüreceğim.
Şimdi benim ağzım <laughs> küçük olduğu için <laughs> genetik olarak yani sığmamış yani diş işte. Eksik dişlerim yani. <laughs> Yani ben işte çok fazla kafein, çay vesaire de tüketen bir insanım.
Ay.
Son zamanlar böyle sızı ve kanama çok yaşıyordum. Bunun için işte kontrole geldiğimizde hocalarımızın önerdiği şey diş taşı temizliği. Çünkü çok fazla diş taşı olduğunu söylediler. Temizliği gerçekleştirdik. Üstüne işte yapılması gereken cila, bu işlemi gerçekleştirdik. Zaten renkte bile farklılık olduğunu gördüm.
İlk gülüşte aşka inanır mısın?
Çok inanır.
Adamına denk geldi.
İşte buna kesinlikle inanıyorum gördüğünüz gibi.
Sarışın, esmer, o bu değil. Net olarak bir insanın gülüşüne aşık olabiliyorum.
Benim gülüşüme mi?
O güldü, ben aşık oldum. Evet, bunu hep söylüyorum. Buraların şişiyor ya gülünce.
Şu an olduğu gibi. <laughs> Ben de onu görünce tutuldum işte. Mert'in sorunları büyük ama yani şimdi.
Şimdi seninki sorun değil hayatım öncelikle.
<laughs>
Benim maalesef ki iki tane kanal sorunum var. Hocalarımız sağ olsun bunu korkutmadan en iyi şekilde anlattılar. Bana sorulan sorularda şöyle olsun mu böyle olsun mu dedim ki yani siz ne isterseniz o olsuna döndüm artık. Çünkü belli yani. Çözeceğini biliyorum yani, emin konuşuyor. Uzun süre bir yolculuğumuz var gibi gözüküyor.
İlk gülüşte aşka inanırım. Ben içeri girdiğim zaman Buse'nin güldüğü zaman kısılan gözlerine aşık oldum demiştim.
Buse'nin gülünce kısılan gözlerine ben hayranım.
O zaman.
Benim için en önemli şey buydu, gülüşü.
Duygulandım, gözyaşlarım pıt.
Oy kıyamam ben sana.
Hı.
Şimdi, şimdi, şimdi. Hadi.
Buraya gel, sağ, sağ, sağa gel, sağ. Sağ. Sol. Dur dur yanlış ters.
Güzel şeyler hiç bitmesin, mesela gülüşü kelimesi kullanılmış. Bunu birazcık açabilir misiniz? Neden? Nasıl bir şey?
Sen başla önce, sen ben başla.
Bence bunu en iyi sen açıklarsın.
Aşkım neden?
Senin böyle şeyin daha iyi.
<laughs> Allah Allah.
Duygu geçirme.
Doğru. Sen hiç geçiremiyorsun. Onu biliyoruz zaten.
Kapatırken trip yedik yine.
Güzel giden bir sürü aramızda tabii ki şey var. İşte ilişkimiz, ilişkimizin dinamiği. Yani evet güzel gidiyor. Güzel gittiği yerlerde engeller tabii ki de bocaladığımız zamanlarımız oluyor ama bunların hepsi bitsin. <laughs> Kötü olan her şey bitsin. Kavga etsek de, kırılsak da, işte birbirimizi de hani trip de atsak, ya o gülüşü bir yerden hissettiğimde bütün her şey benim için bitiyor yani. Kılı.
Buse'yi çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki kendi bile farkında değil. Bazen sorguluyor bunu. Ee, sorgulamasına da anlam verebiliyorum. Kameraların önünden çıkmış bir ilişki.
Yok, sorgulamak değil yani. Biraz sadece naz yapıyorum işte, belli et diye.
Ara sıra oluyor.
Ne yap?
Trip atıyorsun yani. Değil mi? Trip oluyor. Programa ilk girdiğim zaman Buse'yi gördüğüm zaman tek bir soru sormuştum. Ne olmasını istiyorsun demiştim. Şimdi Buse bana ne olmasını istiyorsun sorusunu soracak olursa ben gülüşün hiçbir zaman eksilmesin derdim.
Romeo, Romeo. <laughs>
Juliet. <laughs>
En çok hanginiz trip atıyor?
Göründüğü gibi.
Hayır, yalan.
<laughs> Attı, şu an attı. Ben bir trip atayım moduna girdim yani.
<laughs> Hayır ya.
Gördük ki kaydı var hepsi.
<laughs>
<laughs> Ben söyleyeyim sana.
Ya şöyle, hayır bak şimdi.
Buse.
Ben trip atmıyorum demiyorum, atıyorum.
Tamam aşkım, trip atma.
Ama Mert de atıyor.
Tabii ki atacağım.
Çok eşitiz bu konuda. Çünkü sen durduk yere trip attığın zamanları çok iyi biliyoruz canım yani.
Hayır. Orada yüzde yetmişe yüzde otuz.
Ama ben daha çok olabilirim, kabul ediyorum.
Bu arada da Dentakay ailesine gerçekten yönlendirdikleri için çok çok teşekkür ediyorum.
Karşılaması, işte içerideki hocalarımızın profesyonelliği, kafedeki içecekler.
Gol parası.
<laughs> Her şekilde çok güzel ağırlandık.
<laughs>
Tabii ki bunun yanı sıra kurucu hekimimiz Gülay Hanım bir kadın olarak güzel bir girişimde bulunmuş ve bu kadar büyük bir başarı elde etmek kadın olarak gurur duyulacak ayrı bir şey. Korkarak geldim ve on, şu an ağrısız ayrılıyorum. Ondan çok mutluyum, ne yalan söyleyeyim. Bundan sonra ağız sağlığıyla alakalı adresimiz belli. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Görünüyor.
Gülüşümü çekin, gülüşümü.
Gülüşüm.
<laughs>
<laughs>